Abim nasıl çalışıyor? İşi zor. Kalıp işleri yapar, inşaatta çalışır. Sonra güneşin altında çalışırlar. Oruç tutuyor gidiyor. İşte çalışıyor, emek veriyor. Sonra akşam gelince bile hemen yatıyor. Çünkü sabah kalkınca onlar da çabuk işe gidiyorlar. 6'da, 6.30'da işe gidiyorlar. Onların işi de zor, bayağı bir zor.
Annemin ve babamın ne işler yaptığını söyleyeceğim. Annem ev hanımıdır. Bize ödevlerimizde yardım eder. Yemek yapar. Bize yemek yapar. Babam ise çalışır. Serbest meslek. Yani turlara çıkar. Bir şeyler satar. Eve ekmek getirmeye çalışır. İşte Antalya'ya falan gider. Oradan bir şeyler alır, bir şeyler satar. Yani babamı evde görme imkanı çok olmuyor ama yine de olsun.
Benim babam bir işçi. Tavuk işlerinde uğraşıyor. Tavukları gelip arabayla götürüyor. Her yere gidip geliyor. Kaza yapabilir. Benim babam zor şartlar altında çalışıyor. Sabah 5'te gidiyor. Akşam 7'de geliyor. Benim annem ise bir kasiyer. Para kazanmak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Her şeyi iyi yapmak zorunda ve paraları alıp kasaya koymak zorunda. Ama o paralarda kim bilir, belki mikroplar var. Benim annem böyle çalışıyor. Evde kal Türkiye.
Benim babam da bir işçi. Yol, kaldırım, bahçe işlerinde çalışır. Yağmur, çamur demeden çalışır. Bize de ekmek parası kazanır.
Benim annem ve babam şef. Annemin çalıştığı yerde annem şef. Orada annem sırf benim için orada saat 1'lere kadar, belki de sabaha kadar mesai yapıyor. Mesaide kalıyor. Bu yüzden ben çok üzülüyorum. Eve gelince de çok halsiz, çok yorgun oluyor. Ben bunun için çok üzülüyorum. Annem çok yorgun olunca çok üzülüyorum. Aynı şekilde babam da, o da geç geliyor işten. O da yoruluyor. Annemle babam işten geç geldiği için çok yoruluyorlar. Ben çok üzülüyorum. Bazen iş kazaları oluyor. Küçük iş kazaları oluyor. Annemle babam mesela eli kesiliyor.
Öyle şeyler oluyor. İş kazaları oluyor. Ben bu yüzden de çok üzülüyorum. Annemle babam bu zorluklar altında çalışıyor. Size bunu paylaşmak istedim.
Annem hastanede çalışan bir sağlık personeli. Orada mikrop ve bakteriler var. Ve annem bu koşullarda çalışıyor. Gece gündüz demeden hep çalışıyor. Eve gelince çok yorgun oluyor. Sizlere bunu paylaşmak istemiştim. Bütün sağlık çalışanlara selam. Selam. Bay bay.
Recep uzun yola gider. Yaz gider, kış gider, yağmurla gider, sonbaharda gider, ilkbaharda gider, gece gündüz gider. Geceleyin uykusuz kalır. Arabası bozulur, arabasını tamir eder, dağ demez, bayır demez, hep tamir eder. Benim babam da böyle para kazanıyor.
Babam Eti'de çalışıyor. Sabah erken saatlerde gidip akşam geliyor ve ekmek parası getiriyor bize. Annemse ev hanımı, bize yardım ediyor ödevlerimizde. Ben de ona evleri falan, yemek falan yaparken yardım ediyorum. Bir de küçük kardeşimiz var.
Benim babam pideci. Fırında pide yapıyor. Pide yaparken eli yanıyor. Pideleri keserken elini kesiyor. Annem ev hanımı, bize gün boyu hizmet ediyor. Kardeşimle ilgileniyor. Tüm emekleri için anne ve babama çok teşekkür ederim.
Benim babam Arçelik'te çalışır. Yani fabrikada taşımacılık veya taşımacılık yapar. Annem bakkalda çalışır ve ev hanımıdır. Annem bakkalı saat 8 veya 9 vakitlerinde açar, gece saat 8 veya 9'da kapatır ve bize gelir ve yemek yapar. Evde kal Türkiye.
Babam inşaatçı. Sabah 7'de gidiyor, akşam 7'de geliyor. Annem işte çalışıyordu. İşten çıktı. Bize bakıyor, ödevlerimize yardım ediyor. Ödevlerimize yardım ediyor. Babam bizim için ekmek parası getiriyor. Bunları sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Herkese bay bay.
İnşaatta çalışmak çok zor. Herkes soğukta sıcakta çalışmak zorunda. Size bunu paylaşmak için çektim bu videoyu. Annem ev kadını, evde yemek yapıyor, bizlere bakıyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Emeksiz hiçbir şey yetişmez. Sevgi bile emekle büyür. Zor koşullarda çalışan tüm işçilere, emekçilere, anne babama, akıttıkları alın terine, bizim için yaptıkları her şeye selam olsun. 4B sınıfı olarak en içten sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramınız kutlu olsun.